Buna göre İngiltere, İran, Mısır, Singapur, Bangladeş, Hindistan ve Pakistan'dan gelenlerden PCR testi sonucu istenecek. En az 2 doz aşısını yaptıranlar karantina uygulamasından muaf olacak ve bu kararlar yarından itibaren uygulanacak.
Koronavirüsün yeni varyantlarının Türkiye'ye girmesini önlemek amacıyla yeni kararlar alındı. İçişleri Bakanlığı 81 il valiliğine ülkeye giriş tedbirleri konulu genelge gönderdi. Genelgeye göre Bangladeş, Hindistan, Pakistan, İngiltere, İran, Mısır ve Singapur'dan gelen kişilerden en az 72 saat önce yapılmış PCR test sonucu istenecek. En az 2 doz aşısını yaptıranlar ve son dozdan en az 14 gün geçtiğini belgeleyenler Türkiye'ye girişte karantina uygulamasından muaf tutulacak. Bu durumlarını belgeleyemeyenler karantinaya alınacak. Brezilya, Güney Afrika, Nepal ve Sri Lanka'dan doğrudan Türkiye'ye seyahatlere izin verilmeyecek. Son 14 gün içinde bu ülkelere seyahat edenler 14 gün süreyle karantina altına alınacak. Bu süre içinde PCR test sonucu negatif çıkanların karantinası sona erecek. 12 yaş altındaki çocuklar Türkiye'ye girişte PCR testi sonucu ve aşı sertifikası uygulamalarından muaf tutulacak. Dış ticaretin olumsuz etkilenmemesi için de uçak ve gemi mürettebatıyla tır şoförleri PCR ve karantina uygulamalarından muaf tutulacak. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları için de ülkeye girişlerde benzer prosedürler geçerli olacak. Her iki doz aşısını yaptıran veya negatif PCR testi sonucunu ibraz edenler ülkeye alınacak.